Merhaba arkadaşlar. Seri videolarımızı kaçırmamak için sizler abone olurken hadi ben de hikayemize başlıyorum. İstanbul'un bahar geceleri bazen sessizliğe bürünür. Ama benim içimdeki fırtına o sessizliği kolay kolay kabullenmezdi. Adım Hicran. otuz beş yaşındayım. Bu şehrin kalabalığında kendini en yalnız hissedenlerden biriyim belki de. Depremler artık sadece yerin altını değil, benim iç dünyamı da sarsar olmuştu. Her titreşimde içimden bir şeyler kopuyor gibiydi. Bu yüzden tek başıma geçirdiğim geceler dayanılmaz hale gelmeye başlamıştı. O gece yine bir sarsıntı olmuştu. Sanki duvarlar üstüme üstüme geliyor, tavan nefesimi kesiyor gibiydi. Telefonumun ekranına uzun uzun baktım. Aramak için bir bahane bulduğum o numarayı çevirdim sonunda. Komşum, adı Sertaç. Aynı apartmanda oturuyoruz. Sessiz, sakin biri. Ama nedense hep huzur veren bir tarafı vardı. Kapısını çaldığımda gözlerimin içini süzdü, hiçbir şey sormadan içeri buyur etti. Belki yüzümdeki solgunluk, belki de gözlerimdeki titrek yansımaydı onu duraksatan. Salonun loş ışığında sessizce oturduk bir süre. Bazen susmak konuşmaktan daha yakın eder iki insanı birbirine. Bardakta buharı tüten çayın kokusu bir anda evin her yanını sararken içimde de başka bir sıcaklık yayılmaya başladı. Ellerimin titremesini saklamaya çalışırken görmeme ihtimali tabii ki yoktu. "İstersen burada kal bu gece," dedi. Sanki bunu çok önceden kararlaştırmışız gibi doğal. Sanki beklediğimiz sadece bu cümleymiş gibi. Zaman o andan sonra garip bir biçimde akmaya başladı. Gözlerimiz birbirine her değdiğinde aramızda görünmez bir perde daha kalkıyordu. Korkularımın arasında filizlenen bir şey vardı artık. Korkumu yenmiştim. Ne duvarlar dar geldi, ne de tavan üstüme çöktü. Kalbimin ritmi yerin altındaki faylar gibi yerinden oynuyordu. O geceyi anlatmam zor. Ama şöyle diyebilirim. Depremi dışarıda değil, kendi içimizde yaşadık sanki. Ama bu defa korku değil, merakla gelen bir sarsıntıydı bu. Kırılmadım, dağılmadım. Belki de ilk kez sağlam bir zeminde uyudum. Sabah perdelerin arasından süzülen ışıkta kendimi daha hafif hissettim. İlk defa bir gecenin ardından içimde pişmanlık değil, dinginlik vardı. Yastığa başımı koyduğumda dış dünyanın tüm gürültüsüne rağmen içimde huzur hakimdi. Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.